Kıymetli dostlar, inşallah birazdan saatlerimiz Avrupa saatiyle 21'i gösterdiğinde sizlerin karşısında olacağız. Sevgili misafirim Süleyman Oruç Bey, Süleyman Oruç abimiz geldiler. Piyanistimiz Yıldırım Bey geldiler. İnşallah bu anı kaçırmayın diyorum.
Hayırlı akşamlar.
Bu akşam güzel bir müzik ziyafeti olacak. Evet, buyurun Süleyman Bey.
Evet, bugün Kenan kardeşimin misafir olarak bulunuyorum burada. Teşekkür ediyorum kendisine. Bir canlı yayınımız var. Saat Avrupa saatiyle 21'de. İnşallah karşınızda olacağız. Kaçırmayın diyorum. Teşekkürler.
Evet, bence kaçırmayın. Süleyman Oruç abi her zaman yanımıza gelmiyor.
Estağfurullah. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben mi?
Bekliyorum diyorsun.
<laughs> Evet.
Üstadların yanında gerçekten konuşabilmek biraz şey oldu.
Estağfurullah. Ne demek? Kardeşim benim. Sen de üstadsın.
Siz yine de bizi izlemeye devam edin. Biliyorum. Hadi bakalım.
Okay.
Sağ ol. İşte.